Evet arkadaşlar, bugün efsane karakterlerimizi dövüştürmeye devam ediyoruz. Karşınızda Yeşilde Hulk var. Ee, burada Venom'larımız var. Gördüğünüz gibi simsiyah Venom'larımız. Öbür tarafa geçiyorum. Taş adamlarımız var. <laughs> Yavrum ey. Fantastik Dörtlü'nün en iyi karakterlerinden bir tanesiydi. Ee, bakalım burada kimler varmış. Burada Hulkbuster'ımız var arkadaşlar. Şöyle on beş tane. Ee, burada on beş tane de Thanos var. Tüm süper kahramanlar tek arkadaşlar. Bakalım karşılaşmayı, maçı kim kazanacak? Kanala abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Oha, Thanoslar çok çetin ceviz çıktı. Thanoslar e, taş adamların oraya Hulkbuster'ları gönderdi. Hulkbuster'lar gidiyor. Öncelikle arkadaşlar bir Thanos'larla e, Hulkbuster'ların kapışmasını görelim. Bakalım hayatta kim kalacak? Şöyle baksanıza abi, ne güzel uçuşu veriyorlar. Bir tarafta Thanos'lar uçuyorken diğer tarafta Hulkbuster'lar uçuyor. Burası e, çok fena, ortalık karışacak. Burada kimler varmış? Evet arkadaşlar, taş adamların etrafını sarmışlar. Olamaz. Venom'lar ve Hulkbuster'lar e, taş adamların etrafını sarmışlar. Resmen e, oynuyorlar. Hulkbuster'lar dans ediyor resmen ya. Baksanıza abi. Ama taş adamlar o kadar güçlü değil galiba. E, resmen şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Taş adamlar yeşil devle aynı güçte. Ama ne hikmettir anlamadım, yeşil devler saldırıyor taş adamlara. Hulkbuster'lar bir yandan dalıyor. Abi fena fena Venom'lar e, dökülmeye başladılar. Uçan Venom'lar geri gelebiliyor mu? Bir ona bakacağız. Evet, geri gelebiliyorlarmış. Bu arada Thanos'lar taş adamın birini yakalamışlar abi. Hayır, Venom'lar yakalamış. Oo, kapışmaya bak abi. Ee, <laughs> taş adamlar kaçarken Venom'lar saldırıyordu. Thanos geldi arkadan alayının işini bitirdi. Fişini çekti arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım burada neler oluyor. Evet, burada bir tane taş adamı Venom'lar önüne almışlar. Bu arada oyunda e, Yeşilde Hulk, Venom ve taş adam aynı seviyede arkadaşlar. Güç olarak aynılar. Sadece güç olarak farklı olanlar, daha güçlü olanlar Hulkbuster ve Thanos'lar. Bakalım maçın sonunda onlar baş başa kalacaklar gibime geliyor ama hiç de belli olmaz. Yeşil devler de uçurabiliyor. Baksanıza Thanos'lara nasıl tekmeyi vuruyor. Depiyi vurdu mu uçuruyor arkadaşlar. Şöyle gidelim bakalım burada neler oluyor. Evet. Burada ne? Venom'lar mı bunlar? Abi yakalayamıyoruz ki. Oha, yeşil devi yatırdılar. Burada ne var? Bir tane Venom kaldı. Abi çok kötü oldu. Tam Hulkbuster'ın önüne düştü. Hulkbuster tekmeyi vurdu. Oradaki Hulkbuster'ların önüne. Oo. Thanos bir vuruşta arkadaşlar iki tane Hulkbuster'ı uçurdu. Çok fena. Evet, bir tane gökyüzünden bize doğru süzülen Thanos var. Bakalım bu sefer ne olacak? Ne yapabilecekler? Abi çok hızlılar ya. Bak.
Oo, Thanos vallahi götürüyor. Tek başına Thanos e, Hulkbuster'ı yakalamış yiyecek. Bir yandan e, Hulkbuster'ın kankası geldi. Bakalım arkadaşlar burada karşılaşma nasıl bitecek? Oy, Thanos'a bakın. Thanos vurduğunu uzaklaştırıyor. Bu arada Thanos'u yatırdılar. Hulkbuster'lar koşmaya başladılar. Nereye doğru koşuyorsunuz abi? Bir görebilseydik şöyle. Yetişemiyorum ki, o kadar hızlılar ki. Evet, aralarda hala yaşayan <laughs> yeşil devlerimiz var. Yok artık. Oyunda arkadaşlar. Kimler bakalım tahminde bulundu. Kimi kazanacağını. Bu arada Thanos'la top oynar gibi oynuyorlar. Evet. Thanos binaların arasına doğru uçacak şimdi. Oo. Thanos geldi bir koydu abi. Bir tane mi Thanos kaldı sadece? Evet arkadaşlar, sadece bir tane Thanos'umuz kalmış galiba. O da birazdan mefta olacak ya da bir tane Hulkbuster'ı baga sokacak. Mefta edecek derken e, Hulkbuster'lar kazandı arkadaşlar. Hadi bakalım yeni karşılaşmaya geçiyoruz o zaman. Arkadaşlar bu sefer e, Hulkbuster'la Thanos'ların sayısını düşürdük. E, Hulkbuster on beş, Thanos on beşti. Ama diğer karakterlerimize ellemedik. Bakalım maçta ne gibi değişiklikler olacak. Ve maçı başlatıyorum. Şimdiden like atan, abone olan arkadaşlara çok teşekkür ederim. Arkadaşlar efsane kapışma başladı. Thanos'lar çok sert çıkışmaya başladılar. Ee, şöyle bir bakıyorum. Thanos'lar taş adamlara doğru gidiyor. Hulkbuster'lar da taş adamlar, e, Fantastik Dörtlü'nün muhteşem karakteri taş adamlara doğru gidiyor. Abi bu taş adamların nedir bu sizden çektiği? Vallahi arkadaşlar bu taş adamlar fena dayak yiyorlar. Gelen taş adama sataşıyor, giden taş adama sataşıyor abi. Zaten Thanos'larla aynı boydalarmış. Ah bu taş adam, ah bu taş adamlar biraz daha güçlü olsalardı çok fena iş yapacaklardı. Evet, Hulkbuster'lar burada ne yapıyor? Abi Hulkbuster'larla Thanos'lar hiç kapışmıyor bile. Ama yeşil devler geliyor. Thanos'ların içinden her an geçebilirler. Bir dakika, ekranı kapatmayalım. Şuna bakın. <laughs> üç karakter birden arkadaşlar, hiç e, hepsi ayrı karakter ha. Hani takımlar farklı. Şimdi Venom'lar taş adamlara saldırıyor. Thanos geliyor taş adama saldırıyor. Hulkbuster da geliyor taş adama saldırıyor. Vallahi olan garibim taş adamları oldu. Fantastik Dörtlü'nün muhteşem e, taş adamı mefta olacak gibi. Abi Venom'lar bırakmıyor ki. Evet, Venom'larla muhteşem kapışması var taş adam. Oy. Thanos'u gördünüz mü? Geldi hem taş adamı hem de Venom'u uçurdu. Vallahi helal olsun. Hadi bakalım şu e, Thanos Hulkbuster'a doğru yaklaşıyor gibi. Aha. Oy.
Tam da Venom'lar Hulkbuster'ın arkasından geliyordu ki çok pis ortalık karıştı arkadaşlar. Çok fena, herkes herkese dalıyor. E, yorumlar kısmına arkadaşlar videoyu durdurup yazar mısınız? Maçı kim kazanacak şu anda oyunda? Yeşilde Hulk'larımız var, Venom'lar var, Thanos'lar var ve Hulkbuster'larımız var. Yorumlarınızı bekliyorum, tamam mı? Kimin kazanacağını ikinci karşılaşma diye yazarsanız iyi olur. Yorumlara mesela birinci karşılaşma tahminini yaptınız ya. Altına hemen ikinci maçın karşılaşması diye yazarsanız arkadaşlar. Bakalım kimler bilecek? Ee, doğru bilenin istediği karakterleri dövüştüreceğiz, tamam mı? Hanginiz kaç kişi doğru bilirse yazın arkadaşlar. Ondan sonra istediğiniz süper kahramanları yazın. Ben de bakacağım, eğer ki doğru tahmin ettiyseniz e, hemen sizler için bir video hazırlayacağız. Abi çok güzel uçuyorlar değil mi? Evet, şu anda piyasada e, yeşilde Hulk'lar hakim gibi. Thanos'lar da var tabii, Hulkbuster'lar da var. Evet, şöyle uçan bir Hulkbuster gördüm sanki. Thanos da tek tek V S atıyor. Abo geliyorlar. Vallahi Thanos e, ayvayı yedi. Thanos'lara çok çektirdiler bu Hulkbuster'lar. Ama e, şunu öğrenmiş olduk. Thanos tek başına olursa Hulkbuster'ları yeniyor arkadaşlar. Ama iki tane Hulkbuster olunca Thanos baş edemiyor. Evet, şöyle koşuyorlar. Oy, gördünüz mü? Hulkbuster'ı resmen uçurdu Thanos. Bu arada Hulk'lar, o yeşilde Hulk'lar hala yaşıyorlar. Şuna bakın, binaya doğru götürdü. Abi burada tokatlıyor resmen. Yeşilde Hulk Venom'u sıkıştırmış binanın arasına. Tokatlıyor resmen. Aha. Yeşil devi sıkıştırdılar arkadaşlar. Bakalım Venom mu yeşil dev mi? Aa, Hulkbuster geldi. Oy. Vallahi yeşil devle top oynadılar. Hulkbuster'lar bitirici vuruşu yaptılar. Şu anda Hulkbuster'larla beraber koşuyoruz arkadaşlar. Bakalım kime dalıyorlar şu anda. Evet. E, yine oyunda Thanos kalmış galiba. Thanos'u mefta ettiler. Bunlar nereye koşuyor? Abi dağın orada olay var. Vallahi olay çok büyük. Thanos geliyor arkadaşlar. Thanos çok fena dağda kaldı. Dağa tırmanıyor. Hala dağa tırmanmaya çalışıyor. Ee, Thanos'u bir kurtarmaya çalışalım mı dağdan? Dağdan bir indirelim şöyle yamaçtan. Şu tarafa doğru koşalım diyecektim ama olmadı arkadaşlar. Şehrin içine doğru Thanos'u götürmem lazım. Yoksa bu Thanos'u burada yalan edecekler. Hadi bakalım, neyse. Karışmıyorum hadi. Oy. Thanos geldi. Bir tane çaktı Hulkbuster'a. Ve kendisi de e, Uçuverdi bir anda. Evet, Thanos koşuyor. Delikanlı, yavuşuklu kel delikanlımız yine uçtu. Evet, yine Hulkbuster'lar kazandı arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Vay be, yine mi Hulkbuster? Bakalım kimler tahminleri doğru çıktı. Yorumlarda göreceğiz.